İlk 10 listelerine bugün hangi hisseler giriş yapmış ve hangi hisseler bundan ayrılmış, bunlara bakalım beraber. Hemen bakacak olursak listemizde yer alan gübre fabrikaları, BİMAŞ, İş Bankası, Pegasus, Oyakçı, Garan, bugün giren Petkim, Hektaş, bugün giren Emlak ve NKİ devam ediyor. Bu listemizin en son hali kapanış sonrasında netleşiyor ve gün içerisinde trade ediyorsanız eğer 10 dakikada bir bu değişimi sürekli görebiliyorsunuz. Almış olduğunuz üyelik paketleriyle beraber. Bugün listemize Petkim giriş yaptı ve Emlak giriş yaptı. Sahol ve Kozal şu anda ilk 10 listelerimizden ayrıldı. Burada Sahol ve Kozal tarafındaki ayrılış aslında onun diğerleri daha fazla yüksek bir sentiment puanına sahip olduğu için onların yerini aldılar diye özetleyebiliriz. Şimdi Petkim'in grafiğini birlikte inceleyeceğiz ve Emlak grafiğine beraber bakacağız. Şimdi Petkim tarafında burada ilk 10 listeleri sentiment puanındaki yükselişle beraber baktığımızda mavi barların devamında kırmızı barlar aldık ama güçlü kırmızı barlar değil ve devamında bir sonraki günlerde devam edecek boyutta değil. İki defa almış olduğumuz, iki gündür almış olduğumuz kırmızı barlar henüz burada karar verebileceğimiz bir aşama değil. Burada çünkü diğer grafikte bizim de aynı zamanda beraber takip ettiğimiz sentiment puanı ile ilgili olarak güçlenen bir ivme görüyoruz. Bugün de sentiment puanı da 7.50 seviyelerine kadar ulaştı. Ve yön sentiment puanı da yukarı. STP çizgisi dediğimiz fiyatın STP çizgisi üzerindeki hareketlerini olumlu, aşağı yönlü hareketlerini de risk azaltmak olarak kullandığımızı daha öncesinde söylemiştik. Şu anda Petkim'de STP'nin üzerinde hareket eden bir fiyat hareketi görüyoruz. Ve sentiment puanı ile ilgili olarak da şu anda yükselen, ivmenin de yukarı yönlü olan bir grafik görüyoruz. Bu nedenle Petkim şu anda ilk 10 listelerimizde bugün itibariyle 7. sırasını aldı. Grafiği oldukça güzel. Bunu belirtebilirim. Sentiment değişiminde %23'lük bir pozitif yönlü bir değişim var. Fiyat tarafında da bunun %1.66 olarak bugün yansıdığını görüyoruz. Biz şu anda günlük değerlendirme, günlük veriler üzerinden değerlendirme yapıyoruz. Onu da özellikle ileteyim. Çünkü haftalık bazda analiz yaptığımız için karışmaması için iletmek istedim. Emlak tarafına bakalım. <coughs> Emlak tarafına baktığımızda fiyatın STP üzerine tekrar attığını görüyoruz. Sentiment tarafındaki aşağı yönlü eğilimin artık yukarı yönlü bir ivme kazandığını, yönün yukarı olduğunu, sentimentin yukarı yönlü kafayı kaldırdığını görüyoruz.
Kırmızı barlar burada devam ederken kısalan bir kırmızı bar görüyoruz ve bu noktada %36'lık sentiment tarafında pozitif değişimle beraber emlak konutta ilk 10 listelerimize giriş yapan hisselerden oldu. Daha önceki emlak tarafında konuşacak olursak bir önceki yayınlarımızda da bahsetmiştik. Aslında emlak bize daha öncesinde de fırsatlar sunmuş olduğu fırsatlar kısalan kırmızı barlarla beraber gelmişti. Bu geçmiş hareketlerden görmüş olduğunuz bu fiyattaki trend hareketini aslında emlak bize daha önceki süreçte de sunmuştu. O nedenle kısalan kırmızı barları takip ederiz. Fiyatın STP üzerinde devam ediyor mu? Üstünde kalmaya devam ediyor mu? Sentiment puanı aynı şekilde pozitif yönlü olarak yukarı yönlü ilerliyor mu? Bunlarla ilgili olarak da pozitif olarak takip ettiğimiz hareketler arasında ve bugün de emlak burada pozitif ayrıştı ve ilk 10 listelerimize giriş yaptı. Grafik güzel gözüküyor diyelim. Tabii ki emlak konusu daha önceki süreçlerden portföylerinde taşıyanlar olabilir. Bunu değerlendirecek olursak da sunmuş olduğu fırsat aslında uzun bir vadedir diye söyleyebiliriz. Çünkü Haziran'dan itibaren aslında fiyat STP'nin üzerinde kalmaya devam ediyor. Burada aşağı yönlü bir gün sarkmış olsa bile buralar izleyeceğimiz günler bizim. Çünkü burada momentum tarafında bir bozulma olmadığı sürece fiyat aşağı yönlü sarktığında bir sonraki günlerde bu devam ederse burada riskleri azaltmayı tercih ediyoruz. Ve bir gün sonrasında tekrar fiyatın STP çizgisi dediğimiz sarı çizginin üzerine tekrar kendini attığını görüyoruz. Ve sentiment puanında bizim beğenmiş olduğumuz seviyelerde, 8'li seviyelerde ivme kazanarak devam ettiğini görüyoruz. Ve bu hareket hala devam ediyor. Dolayısıyla yatırımcısı eğer bu noktalardan giriş yapan yatırımcıları varsa hala buradaki emlaktaki grafik aslında bir trend hareketi olarak oldukça güzel bir şekilde devam ediyor diyebiliriz. Tabii ki bu noktalarda yeni yatırımlar olarak değerlendirmek isteyenler için de bugün fiyat STP'yi yukarı yönlü kesti. İlk 10 listelerimize girdi ve bu tarafta da baktığımızda sentiment puanında da bir ivme kazancıyla birlikte 7'li seviyelerin üzerine attığını görüyoruz. 7-17 gibi bir sentiment puanıyla emlak konutunun grafiği de bu anlamda güzel duruyor diye ekleyelim. Şimdi 30 tarafında listemize girenlere baktık. BIST 70 tarafında da aynı şekilde o ilk 30'un dışında kalan listeler üzerinden ilk 10 listelerine bakacağız. İlk 10 listelerinde de burada en son güncellemeyle beraber, yani günün sonundaki değişimle beraber hangi hisseler ilk 10 listesine giriş yapmış, hangileri ilk 10 listesinden bugün ayrılmış, bunlara bakıyor olacağız. BIST 70 tarafında mevcut devam eden ilk 10 listelerinde Akoli görüyoruz, Yotek görüyoruz, Aksa, Anadolu Efes, TAV, Havalimanları, Yayla Gıda, Coca-Cola, Tukaş, Miatek ve Göltaşı görüyoruz. Bunların 4 tanesi bugün listeye eklenenler ve buradan 4 tane de bugün hisse ayrıldı.
Aksa bugün giriş yaptı, Yayla Gıda bugün giriş yaptı, Miatek ve Göltaş bugün giriş yapan hisseler. Bunlarla ilgili grafiği inceliyor olacağız. Bunun beraberinde de çıkanlarla ilgili de kısaca bir göz atıp sizin sorularınıza veya geçeceğiz arada ve daha sonrasında da sentimentte bir hisse keşfi nasıl yaparsınız? Gün içerisinde siz kendiniz bu listelerin dışında bir hisse analiz etmek isteseniz nasıl edersiniz? Bunlara birlikte bakıyor olacağız. Aksa ile devam edelim. Şimdi Aksa tarafına baktığımızda bu belli bir süredir aslında burada bir kararsız bir görüntü vardı. Çünkü mavi barlar da alıyoruz. Kısa boylar olsa da kırmızı barlar da alıyoruz. Yani alım yönlü istek de var yatırımcıda, satım yönlü istek de yer yer artıyor diye bunu söyleyebiliriz. Çünkü burada alıcılı ve satıcılı tarafta bir kararsız bir yatırımcı görüyoruz. Bugün mavi bar aldık ve buradaki kısımda bugün yükselen bir sentiment puanı gördük ve sentiment puanı 9.32 seviyelerine kadar yükseldi ve STP'nin üzerinde hareket eden bir fiyat hareketi görüyoruz ve bu da pozitif yönlü olarak devam ediyor. Grafiği net bir şekilde görebilmeniz için şu an mavi olan sentiment puanını kapatıyorum. Fiyatın STP'yi yukarı yönlü kesmiş olduğu hareket aslında bugün de devam etti. Bugün de hem fiyata pozitif yansımayla %2.63 gibi hem de bu anlamda sentiment puanına pozitif yansımayla devam eden bir hareket görüyoruz Aksa'da. Bugün mavi bar aldık. Bir sonraki günlerde mavi barların gelme ihtimali devam ediyor olabilir. Geçmiş grafiklerde gördüğünüz gibi çok agresif yukarı yönlü, yani daha çok bar boylarının yüksek olduğu grafikler görmesek bile mavi barların devam etmiş olduğu aksiyonlar alım yönlü aksiyonların satım yönlü aksiyonlardan daha güçlü olduğunu gösteren grafikler bize. Aksa'nın grafiği de bu nedenle güzel gözüküyor diye ekleyebilirim. Buradan Yayla Gıda'ya bakacağız. Yayla Gıda tarafında bar boylarının pozitif yönde olumlu arttı. Mavi bar boyları görüyoruz. Bu bizim sevdiğimiz, beğendiğimiz bir grafik. Artışlar aslında bu noktalarda kısalan kırmızı barlarla başlayıp trend şeklinde yukarı yönlü evrilen grafikler oluyor. Yayladaki bugün almış olduğumuz mavi bar boyu da günlerdir aldığımız en güçlü bir mavi bar boyu oldu. Listede 6. sırada yer alıyor ilk 10 listelerinde.
Ve sentiment puanı ile ilgili bakacak olursak da 8.68 gibi bir sentiment puanına sahip. 8'in üzerindeki sentiment puanları da oldukça bizim beğendiğimiz sentiment puanları. Fiyat tarafında da bunun pozitif olarak yansıdığını görüyoruz. Bugün %3.33 gibi pozitif olarak da fiyata yansımalarını gördük. STP üzerinde hareket eden fiyat hareketi güçlenerek devam ediyor. Onu da yakından inceleyecek olursak aslında belli bir süredir Haziran sonlarında ve Temmuz'un ilk günlerinde fiyat STP'nin altındaydı ve 4 Temmuz itibariyle fiyatın STP'nin üzerine attığını görüyoruz ve bu hareketini de şu an koruyarak devam ediyor. Bu fırsatı aslında 4 Temmuz gibi süreçlerde sundu. Buralarda bar boyları ile ilgili momentum tarafına bakacak olursak aslında bu 5 Temmuz'da gelen mavi bar bunun sinyalcisi oldu ve devamında da fiyat STP'yi yukarı yönlü kesti ve bu mevcut yeni pozisyonlanmalar için beğendiğimiz bölgeler daha çok bu bölgeler. Dolayısıyla da bu pozisyonlanmaları taşıyanlar varsa eğer hala grafik güzel, fiyat STP'yi aşağı yönlü keserse pozisyonu azaltmaya gidiyorduk. Bu noktayı riskleri azaltmak adına şu an hala bir fırsat sunduğunu söyleyebiliriz. Sentiment tarafında, alım yönlü yatırım tarafında yatırımcıların ilgisinin yoğun olduğu hisselerden diye Yayla Gıda ile ilgili bahsetmiş olalım. Miatek'e bakacağız. Miatek tarafında kısalan kırmızı barlarla beraber dün bugün mavi barlar aldık ve bugün almış olduğumuz mavi bar boyu oldukça güçlü bir mavi bar ve kısalan kırmızı barlarla beraber aslında 12 Temmuz itibariyle gözlemlemeye 11-12 Temmuz'da bu kısalan kırmızı barlar gördüğümde ben takip etmeye başlıyorum hisseleri. Ve bu noktalarda artık böyle bir yakın takip alacağınız bir hisseler varsa kısalan kırmızı barlar, sentiment puanı yükselen ve STP'nin üzerinde hareket eden fiyat, bu filtreleri çok rahatlıkla kullanabiliyorsunuz ve bu noktalarda aslında izlemeye başlıyorsunuz, takip etmeye başlıyorsunuz ve burada sentiment puanı ile ilgili olarak bugün güçlü bir değişim sergiledi Miatek. Burada sentiment değişiminin %83 bir sentiment puanı değişimiyle aslında dörtlü seviyelerden 8.14 gibi seviyelerin üzerine çıktı ve fiyat da STP'yi bugün yukarı yönlü kesti. Hemen sentiment puanını kapatarak bakacak olursak STP çizgisinin, yani sarı çizginin üzerinde hareket eden bir fiyat görüyoruz. Bunu koruduğu sürece, burada mavi barlar devam ettiği sürece burada pozisyonlanmalarla ilgili olarak pozitif bakış açımı ben koruyorum. Bu nedenle mevcut yeni bir yatırımcı olarak bugün bir pozisyonlanma ilgili değerlendirecek olursak bugün fiyat STP'yi yukarı yönlü kesti. Sentiment puanında pozitif yönlü bir değişim var. Grafikler bar boylarında güzel bir grafik aldık. Bu nedenle buralar yeni yatırım fırsatları gün içerisinde sundu ve sentiment kullanıcıları da bunu gün içerisinde aslında daha öncesinde bu fırsatı gün içerisindeki değişimle birlikte yakalama fırsatını da bulmuş oldular. Şu andaki grafiğe bakacak olursak da bir sonraki günlerde buradaki değişim, güçlü bir sentiment puandaki değişimi izleriz ve STP'nin üzerindeki fiyat hareketinin devamlılığı olacak mı izleriz. Ama grafik şu anda oldukça güzel duruyor diye söyleyebilirim. Bugün fiyatı da %6 gibi pozitif yansımalarını hissede gördük. Pozitif bir ayrışma endekse rağmen yaptı diye söyleyelim. Göltaş girdi. Göltaş'a bakalım. Göltaş tarafında baktığımızda günlüklerde burada tekrar bir bahsedecek olursak günlük verilere bakıyoruz. Buradaki her bir bar boyu bize bir gün anlatıyor ve kırmızı barlar aslında geçtiğimiz hafta kapanışıyla beraber kısaldığını görüyoruz. Burada da satım yönlü aksiyonların artık yerini yavaş yavaş alıcılara, alım yönlü aksiyonların biraz daha başladığını gösteren bir grafik oluyor bizim için kısalan kırmızı barlar. Kısalan kırmızı barlar bu noktada salı günü de devam etti. Bugün de ivme kaybederek devam etti. Bu pozitif yönlü bir değerlendirme sağlayabileceğimiz bir grafik. Çünkü arkasından aslında mavi bar alacak mıyız? Alım yönlü isteğin, alım yönlü ilginin, satış yönlü ilginin üstünlük mü sağlayacak? Bunları takip ediyoruz. Bu da yavaş yavaş bunun habercisi olacak nitelikte oluyor böyle bir grafik bizim için. Ve sentiment puanı ile ilgili de bakacak olursak aslında geçtiğimiz hafta üçlü seviyelerde olan sentiment puanı da kapanışla birlikte geçen hafta burada güçlenen yedili seviyenin üzerine atan bir sentiment puanı gördük. Yani buradaki hızlı değişim, kısalan bir kırmızı bar boyu aldık. Bu noktalarda takip ettiğimiz bir grafik. Çünkü buradaki değişim kendini oldukça ön plana çıkartıyor. Kırmızı bar boyu kısalıyor ve burada sentiment puanında yukarı yönlü pozitif bir değişim var. Bu hemen sizin hızlıca radarınıza alabileceğiniz, hızlıca bir yakından takip edebileceğiniz hisse grupları arasına girebilir. Tek başına yeterli mi? Henüz bu noktada biz neye bakıyorduk aslında?
Fiyat ve STP arasındaki ilişki nasıl diye bakıyoruz. Hemen ayın 12'sine gelecek olursak buradaki değişime de bakmak istersek aslında fiyat da aynı gün buna cevap vermiş oluyor. Yani fiyat da STP'yi yukarı yönlü pozitif olarak kesiyor ve şu anda da bu hareketine devam ediyor. Dolayısıyla hepsini birlikte değerlendirdiğimiz oldukça hani basit bir değerlendirmeyle birçok indikatör, birçok rakamla boğulmadan değerlendirebileceğiniz 3 aşamalı bir aslında analiz sunmaya çalışıyoruz size. Çünkü çok rakamlarla boğulmanızı istemiyoruz. Bu noktada da fiyat STP'nin üzerine atıyor. Bunun bugün daha da güçlendiğini görüyoruz. Grafik oldukça güzel. Buradaki değişim, pozitif yönlü değişim sentiment tarafında yukarı yönlü olarak hareket devam ederek, güçlenerek artarsa bir sonraki günlerdeki muhtemel olabilir. Burada da artık kırmızı barların yerine mavi barların alabilme ihtimalini görmüş olacağız diye ekleyebilirim. Burada bist 70 tarafındaki ilk 10 listelerimize bugün giriş yapan dördüncü hisse olarak Göltaş'a bakmış olduk diyelim.